Değerli arkadaşlar, tekrardan iyi günler. Bugün sizlere spor bilgi sistemine nasıl giriş yapılır ve branş başvuru taahhüt işlemini anlatacağım. Kısa kısa videolar çekiyorum ki kafanız karışmasın. Her şeyi sırayla yapacağız. İlk olarak spor bilgi sistemine nasıl giriş yapabiliriz? E-Devlet üzerinden giriş yaptık. E-Devlet üzerinden giriş yaptıktan sonra spor bilgi sistemi yazıyoruz. Spor bilgi sistemini yazdıktan sonra uygulamaya git. Uygulamaya git butonundan sonra okulsporları tıklıyoruz. Karşımıza çıkan SBS giriş okul kullanıcısı butonunu tıklıyoruz. Evet eminim dedikten sonra sisteme girmiş oluyoruz. Sisteme giriş yaptıktan sonra sırasıyla yapılması gereken işlemler şunlar. Bir branş taahhütü, iki lisans çıkarma, üç esame çıkarma. Biz size bugün branş taahhütü nasıl onu anlatacağız. Branş taahhütü zaten önümüzdeki ilk 2 hafta içerisinde tüm ülkede Gençlik Spor İl Müdürlükleri tarafından yarışmaya katılacak okullar tarafından sisteme işlenmesi gerekiyor. Sisteme işlendikten sonra fikstüre dahil edilebiliyorsunuz. O sebeple bu çok önemli. Ne yapıyoruz peki branş taahhüt işlemlerinde, branş başvuru işlemleri için? Bir sisteme giriş yaptıktan sonra sırasıyla okul işlemlerini tıklıyorum. Okul işlemleri, alt butonda okul işlemleri, sonra okul arayı tıklıyoruz. Okul arayı tıkladıktan sonra arkadaşlar kendi mevcut bulunduğunuz okulu tıkladıktan sonra sağ altta okula git butonunu tıklıyoruz. Burada yönetici bilgileri, branş taahhütü, takımlar, sporcular, oyuncular butonları var üst butonda. Biz burada yapmamız gereken en önemli şey branş taahhütü. Branş taahhütünü tıkladık. Branş taahhütünü tıkladıktan sonra sistem otomatikmen eğer lisedeyseniz Gençler A, Gençler B olarak karşınıza çıkıyor. Ortaokuldaysanız, ilkokuldaysanız ona ait butonlar karşınıza çıkıyor. Küçükler, minikler, yıldızlar kategorisi olarak karşınıza çıkabilir.
Lise, ortaokul, ilkokul çok da fark etmiyor. Sistem aynı. Şimdi biz arkadaşlar sistemi hemen alelacele size gösterme amaçlı çekiyorum. Bu sene katılacağım branşlarla ilgili atıcılık kadın, atıcılık tüfek kadın, atletizm, basketbol seçiyorum. Bocce, bowling, floor curling, futbol, halk oyunları, handball, devam ediyoruz. Devam ettik. Voleybolu da seçiyoruz. Sonra arkadaşlar aşağı sağ altta branş taahhüt tablosunu kaydet var veya üstte de var. Aynı şey, bilginiz olsun. Burada da var. En altta da branş taahhüt kaydet tablosunu tıklıyoruz. İşlem başarılı, tablo başarıyla kaydedildi dedikten sonra tamam diyoruz. Bu Gençlik Spor'un sistemine otomatik olarak düşüyor. Hangi branşlarda katılacağınız, bununla alakalı bundan sonra yapacağınız şey lisans çıkarma işlemi öğrencilerle alakalı. Arkadaşlar bu tür kısa videoların devam edebilmesi için videolarımızı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.